Şimdi bu örnekte ise koşullu biçimlendirme diye bir özellik var, ondan bahsedeceğiz. Koşullu biçimlendirmede özellik şu arkadaşlar. Sen bir kural belirliyorsun. O kurala uyanların biçim özellikleri değişiyor. Zaten koşullu biçimlendirme. Bir koşula bağlı renkler, zemin rengi vesaire değişebiliyor. Mesela ben burada şöyle bir koşul buldum. Sınıf ortalaması kaç? kırk iki buçuk. Bunu nasıl buldurdum? İşte buranın ortalamasını aldırarak buldum. Bu zaten hesaplıyor. Oraya takılmadık. Mesela Medine seksen beş alsa sınıf ortalaması otomatikman nereye çıktı? elli bire çıktı. <clears throat> Biz diyoruz ki bu bir çan eğrisi. Bu çan eğrisine şu şekilde uyacağız. Çan eğrisinin altında kalanların biçim ayarları değişecek. Biz kalanları bulacağız. Çan eğrisi gibi düşünebilirsiniz. Peki koşullu biçimlendirmeyi nasıl kullanacağız? Lütfen dikkat. Seçiyorum. Koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Burası çok geniş bir alan aslında ama yeni kural yazılabiliyor, mevcut kurallar kullanılabiliyor. Ben mesela mevcut kurallardan bir tanesini uyguluyorum. Küçüktür kuralı. Tamam mı? Küçüktür. Peki neyden küçüktür diye soruyor. Diyorum ki ortalamadan küçük. Hiç rakam girmedim. Rakam da girebilirim. Mesela altmıştan küçük olanların rengini değiştir de diyebilirim ama ben burada şunu yapıyorum. Sınıf ortalamasından küçük olanların rengini değiştir. Burada hazır renkler var. Mesela sarı var, yeşil var. Yok ben bunların hiçbirini sevmedim diyorsan özel biçime geliyorsun. Burada sen mesela dolgu seçiyorsun. Örnek kırmızı seçiyorsun. Kenarlıkları olsun istiyorsan buradan kenarlık tipini belirliyorsun. Buradan rengini belirliyorsun, kenarlığın tipini. Yazının tipini değiştirebiliyorsun. Kalın yapabiliyorsun. Yazının rengini de değiştirebiliyorsun. Mesela orada kırmızı seçtik. Burada beyaz olsun. Kırmızı üzerine beyaz. Şu fontlara, şey, büyüklüklere çok müdahale edemiyorsun. Onu zaten buradan ayarladığın için. Alt çizgisi falan filan ayarlayabiliyorsun. Tamam dediğinde bakın şöyle kendi ayarladığın özel biçime geldi. Görebildik mi? Dediğim gibi kendin buradakilerden seçebilirsin ya da özel biçimden ayarlayabilirsin. Ama kural ne? Tamam butonuna bastıktan sonra sınıfın ortalaması değiştikçe orada kimlerin kalacağı, kimlerin geçeceği değişeceği için renkler otomatik değişiyor. Bir koşula bağlı biçim ayarları yapıyoruz. Mesela e, Medine doksan dokuz almış olsun. Esra doksan dokuz almış olsun. Birden sınıf ortalaması altmış üçe çıktı. Bu ikisinin doksan dokuz alması bütün sınıfı bıraktı. Görebildin mi? Mesela bu arkadaş doksan dokuz alsın, bu arkadaş doksan dokuz, bu arkadaş doksan dokuz. Sınıf ortalaması büyüdükçe büyüyor. Farkında mısın? Sınıf ortalaması doksan dokuz oldu, herkes geçti. Bu ara Medine'nin notunu yanlış hesaplamışız. yüz almış. Aha, ortalama doksan dokuzu geçtiği için herkes kaldı. Düşman Medine kurt. Onu hemen yakalıyor. Çan eğrisinde bu ve benzeri şeyler oluyor. Bazen çan eğrisi çok daha ufak yerlerde oluyor. Bazen de bir kişinin yüksek alması bütün sınıfa sebep olmuş oluyor.
Böyle bir şey olmaz muhtemelen ama genellikle bu şeyleri bu şekilde deneyelim. Mesela elli aldı. Ortalama doksan üçe düştü. Bunun elli alıyor olması bütün sınıfı kurtardı bu şekilde de. Nasıl yaptık? bir. Seçtik. Koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula, küçüktür. Büyüktür de diyebilirdim. Ortalaması sınıf ortalamasından yüksek olanlar bu sefer geçerdi. Küçüktür dedim. Şart ne diye sordu bana. Sınıfın ortalaması dedim. Ve biçim ayarlarını burada değiştirdikçe değiştiğini gördüm. Bir örnek daha yapacağız koşullu biçimlendirmeyle. Bunu bir yapalım. Sonra diğer örneğe geçelim. Koşullu biçimlendirmenin diğer örneğinde şöyle yaptık. Mesela üç dakikada klavye dersinde herkes kaç yazmış, buraya not aldık. Diyorum ki on ile yirmi arasındakiler mavi renkte olsun. yirmi ile otuz arasındakiler sarı, otuz kırk arasındakiler kırmızı. Böylelikle kimin ne kadar yazdığını renklerden de anlayabileceğiz. Mesela seçiyorum. Nasıl yapacağım? Koşullu biçimlendirme. Hani mevcut kurallardan kullanabiliriz demiştik ya. Eşittir var, arasında var. Bakın bu arasında bize uyacak gibi değil mi? Arasında dedim. Kaçla kaç arasında? Az önce söylemiştim. on ile yirmi arasındakiler mavi olsun demiş. Burada mavi var mı? Hadi orada mavi yoksa biz ne yapalım? Özel biçimden dolguya geldik. Maviyi seçtik. Yazın renginde gene beyaz yaptık. Tamam. on ile yirmi arasındakiler ne oldu? Mavi. Tamam dedik. Artık mesela bu otuz olanı on beş diye değiştirsem otomatik buradan rengi değişecek. Görebildik mi? Devam edersem diğerlerine de aynı mantık yapabilirim. Nasıl? Koşullu biçimlendirmeden arasında tahmin edeceğiniz gibi buraya ne yazacağım şimdi? yirmi ile otuz arasındakiler bu sefer sarı demiş. Ben de buradan sarıyı seçtim. Diğerlerini de benzer şekilde yapabileceğiz. Arkadaşlar koşullu biçimlendirmenin bir başka özelliği de şu. Mesela veri çubukları diye bir şey var. Renk ölçekleri diye bir şey var. Simge küreleri diye bir şey var. Bunlardan da ekleyebiliyoruz. Tamam mı? Belli bir şartta düşüş gösterenler, yükseklik gösterenler diye bunların da örneklerini yapacağız. Fakat ona geçmeden bir de şu örneği yapalım. Kişiler eğer devamsızsa ona göre yazı yazacak. Artıya bastıysa, eksiye bastıysa ona göre yaz-, yazacak. Koşullu biçimlendirmeyi ayarlayacak. Mesela seçtim. Koşullu biçimlendirme. Kişi devamsız. Bu sefer eşitleri seçiyorum. Bak dikkat edin. Eğer eksi koyduysam kırmızı. Gene aynı şekilde koşullu biçimlendirmeden gene eşittire geliyorum. Artı koyduysam mesela yeşil olsun. Kişinin geldiği gittiği günleri mesela ben devamsızlık alıyorum burada. Artı hemen yeşile dönüyor. Eksi Artı yaptım mesela, yeşil oluyor. Ve devamsız olduysa da başka bir renk olsun. Mesela burayı da seçiyorum. Gene koşullu biçimlendirmeden gene eşittir diyorum. Artık bunun formülünü önceki derslerde gördük. Devamsız ise, devamsız ise kırmızı. Görebildik mi? Bunlar artık senin şartlarına göre otomatik biçim ayarları yapıyor demiş olalım. Koşullu biçimlendirmenin örneklerini gönderiyorum ve diğer konu için yeni videoya geçiyoruz. Herkese kolay gelsin.